Merhaba sevgili arkadaşlar, Renault Megane'ın sorunlarından bahsedelim. Birinci nesil Renault Megan oldukça ortalama bir araba, yarı kamyon kadar pahalı değil, güvenli ve oldukça geniş. Öte yandan, aşırı güvenilir değil, sürüşü yeterince eğlenceli değil ve kabinde küçük şeyler için yer yok. Debriyajı, korozyon izlerini ve immobilizer'ı kontrol ettiğinizden emin olun. Sokaktaki birçok kafa bu Megan için gelmeyebilir. Belki de hiç. Ancak makul bir miktar para karşılığında harika bir yarı adam olarak görmezden gelinmemeli. Tasarım onun ana özelliği değil. Ancak küçük bir miktar para karşılığında merkezi bir kilit, iki hava yastığı ve ABS ve çoğu orta saha oyuncusunun iklimi vardır. Ve pratiklik açısından, Renault Megan harika bir puan alıyor. Kabin geniş, 5. kapı geniş açılıyor ve bagaj fena değil. Öte yandan, yerleşik plastik ucuz görünüyor ve düğmeler ve kontroller en yüksek kalitede değil. Küçük şeylerin eksik olduğu yerlere büyük bir kin besleniyor, ama hiç de değil. Kabin oldukça iyi yerleştirilmiş, bu nedenle kabinde çok fazla gürültü beklemeyin. Renault Megan, çoğu Fransız gibi direksiyon başındaki bozuklukları iyi absorbe ediyor ve gerginlik yaratmıyor. En küçüğü olan 1,4 benzinli motor 95 beygir gücündedir ve çoğu sürücünün ihtiyaçlarını karşılar. Ortalama tüketim yaklaşık 6 litre benzindir ve bu da yüzünüzü güldürecektir. Biraz daha fazla güç isteyenler için 1,6, 1,8 ve 2,0 versiyonları vardır ve birini bulup seçmek size kalmıştır. Dizel mühendisleri olarak tavsiyemiz, ikisinin de daha güçlüsünü bulmanız yönünde, çünkü çok daha huzurlu çalışıyor ve daha az maliyetli. Her iki motor da 1,9, daha düşük olan 80 ve daha güçlü olan 105 beygir gücünde. Renault, ortalama tüketimin 100 kilometrede 4,3 litre olduğunu iddia ediyor ve bunu yapmakta zorlanıyoruz. Renault Megan sağlam bir arabadır, bu yüzden uzun süre dayanmasını bekleyebilirsiniz. Ancak birkaç garip arızası da vardı. Örneğin, ısıtma sistemi aşındığını bilir, bu yüzden kabine su girmeye başlar. Tek çözüm tüm sistemi değiştirmektir ve bu hiç de ucuz değildir. 1,4 motora karar verirseniz, nasıl gevşetileceğini bilen motor kafasının kontasını kontrol edin ve bu işe yaramazsa, tüm motor arızalanabilir. Debriyajlar genellikle çok dayanıklıdır ancak aynı zamanda rakiplerinden çok daha pahalıdır. Ayrıca immobilizer'larda da sorunlar vardı. Bu yüzden önceki sahibine danışın çünkü Megan'ın bu konuda onu hayal kırıklığına uğratmış olması alışılmadık bir durum olmazdı.